Merhaba arkadaşlar. Bugün buraya gelmişken sizlerle beraber en kolay dans nasıl edilir onu göreceğiz. Hani hiç dans etmesini bilmiyorsanız bir yerde ne yapabiliriz, nasıl ayak uydurabiliriz onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen kısaca geçeceğim. Ne yapıyoruz? Serdar Ortaç şarkıları çıktığında sadece elimizi yukarı kaldırıyoruz. Hep aynıdır zaten ritim. Müzik de aynıdır. Hep böyle. Ya havanıza göre işte aa falan aynı şarkıyı da söyleyebilirsiniz. Demet Akalın'ın şarkıları çıktığında Demet Akalın her şarkısı tutuyor zaten <laughs> ne hikmetse. Onun da şarkılarında onun şarkılarını söyleyerek bir sen bir ben bir de bebek falan filan yapabilirsiniz. Ayaklarımızı fazla kurcalamıyoruz arkadaşlar ayaklarımızla. En fazla yapacağımız hareket şu olmalı. İleri, geri. O kadar. İleri, geri. İleri, geri. Başka bir hareket yok. Bunu kısa vadede de yapabiliriz. İleri. Zaten ellerimiz otomatikman zaten bütün vücudumuz oynuyor arkadaşlar. İleri, geri. İleri, geri. Aynı noktamıza geliyoruz. Aynı noktamıza geldikten sonra dizlerimizi bükerek aynı dans hareketlerine bak. Hafif dizlerimizi bükerek ellerimizle, tabi sağa sola çarpmadan, kimseyi rahatsız etmeden arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde yapabilirsiniz. Çok çok güzel dans etmemize gerek yok. Ellerimizde değişik figürler. Bu şekilde. Bir tane daha bu hareket var. Tabi yüzümüzle de mimik katıyoruz. Ha falan, hani çok iyi dans etmesini sanki biliyormuş gibi. Ya he evet falan. Ha, zaten müzikten duymayacak sizi. İşte yerli müzik çaldığında işiniz daha kolay. Onu şey yaparsınız. Elinizi havaya kaldırın yeter. Tamam. En kolay dans bu. Çok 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 hiçbir şey. Bilmenize de bile gerek yok yani. Sadece benim dediklerimi yapın. Ayaklarınızı fazla oynatmayın. Ayaklarınızı fazla oynatmadan bir ayağınız üstüne yüklenin, bir ayağınız. Ellerinizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ellerinizi istediğiniz gibi yapın. Omuzlarınızı oynatın. Ben genelde mesela omuz oynatıyorum. Omuzlarımla. Tık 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 tık. Kesik hareketler. Tık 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 tık. Kolay hareketler arkadaşlar. Elimizi zaten oynattığımız zaman belki Mustafa Sandal gibi de böyle yapabilirsiniz. Bu da zamanında bizim zamanımızda iyi bir hareketti mesela. O hareketi yapabilirsiniz. Yani ellerinizle, ayaklarınızla aynı bu şekilde tık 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 tık. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece ama kafanızla ilgilenin. Şeyi düşünmeyin yani. Karşınızdakiyle ilgilenin. Merhaba ha falan. Fazla gülmeden, fazla şey yapmadan. Böyle böyle hareketler falan.
Falan filan falan hareketler. Yani bu tür şeyleri gösterdiğiniz zaman işi absorbe etmiş olacağız. Ne olacak? Fazla dans bilmemiz işte şey yapacak. Veya karşınızdaki kızla geldiyseniz onun elini tutabilirsiniz. Falan filan. Ha çok güzel. Evet evet çok güzel. Ha, uuu, falan ağzınızda sanki eğleniyormuş gibi. Sanki çok mutluymuşsunuz gibi bir şey ifade katabilirsiniz arkadaşlar. Karşı tarafını görmesi açısından bu önemli. Hani mutsuz bile olsanız o an mutlu. Çünkü para vermişsiniz, girmişsiniz bedavaya, hani güzel bir an geçecek. Mutsuz bile olsanız, rahatsız bile olsanız belli etmeyin bunu. İçinize atın. Ondan sonra bina ile ikinci gittiğinizde ona göre önlemini alırsınız. Ama anlık olayları, sinirleri absorbe edeceğiz. İçimize sindireceğiz. İkinci sefer ona göre hareket edeceğiz. Baktınız yanınızdaki gittiğiniz kız da dandik böyle sağa sola çağırıyor. Onunla gitmezsiniz. Başkasıyla gidersiniz. O da anlamış olur böylece. Ama anlık olayları şey yapmayın. Absorbe etmeden gününüzü, vaktinizi güzel geçirmeye bakın arkadaşlar. Fazla da bir şey yok. Hoşça kalın.